Onur Koleji Batıkent Kampüsü'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün coğrafya dersinde yerleşmeyi etkileyen faktörler ve ilk yerleşme alanlarından sizlere bahsedeceğim. Evet, dersimize başlayalım. Yerleşme, insanların barındığı, yaşamını sürdürdüğü ve çeşitli ekonomik etkinliklerde bulunduğu alana yerleşme denir. Yerleşmeyi etkileyen faktörleri arkadaşlar doğal faktörler ve beşeri faktörler olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Yerleşmeyi etkileyen doğal faktörler iklim, su kaynakları, jeolojik yapı, yer şekilleri, bitki örtüsü ve doğal afetlerdir. Yerleşmeyi etkileyen beşeri faktörler ise tarım, sanayi, turizm, ulaşım, ticaret ve madenciliktir. Özellikle beşeri faktörlerin yoğun olduğu tarımdır, sanayidir, turizmdir, ulaşımdır, ticarettir, madencilik gibi faktörlerin yoğun olduğu alanlarda yerleşmelerinde fazla olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yerleşmeyi etkileyen doğal faktörlerden ise iklim arkadaşlar. İklim elemanlarından sıcaklık ve yağış yerleşmeyi etkileyen önemli bir faktördür. İklim şartlarının elverişli olduğu orta kuşak yerleşmenin en yoğun olduğu alanlardır. Evet, yerleşmenin özellikle en yoğun olduğu kuşağın orta kuşak olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü orta kuşakta arkadaşlar ılıman iklim tipleri söz konusu. Bundan dolayı insanların yaşaması için en uygun ortam orta kuşaktır diyebiliriz. Soğuk kuşak ve sıcak kuşak insanların yaşaması için elverişli değildir. Bundan dolayı özellikle orta kuşakta insan yoğunluğunun arkadaşlar nüfusun ve yerleşmenin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Yine su kaynakları insanların temel ihtiyaçlarını karşılamak ve ekonomik faaliyetlerde kullanmak için suya ihtiyaç duyarlar. Özellikle suyun fazla olduğu alanlarda yerleşmelerin de daha fazla olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yine yer şekilleri yerleşmeyi etkileyen bir doğal faktördür arkadaşlar. Yükseltinin fazla olduğu dağlık ve engebeli alanlarda yerleşme azdır. İnsanın yerleşebilmesi için arkadaşlar insanlar düz alanlarda, su kaynağına yakın alanlarda yerleşir. Yer şeklinin engebeli olduğu ortam, yükseltinin fazla olduğu ortamlar yine insanın yerleşmesi için uygun olmayan ortamdır arkadaşlar. Bu yüzden yer şekillerinin engebeli olduğu alanlarda yerleşmelerin daha az olduğunu söyleyebiliriz. Jeolojik yapı da yine yerleşmeyi etkileyen bir doğal faktördür arkadaşlar. İnsanın yerleşmesi için yerin yapısı önemlidir. Örnek verelim, Akdeniz bölgesinde arkadaşlar karstik arazi yaygın olarak bulunuyordu. Özellikle Taşeli ve Teke platosunun bulunduğu alanlar karstik arazi yapısından dolayı yerleşmenin az olduğu alanlardır. Çünkü karstik araziler arkadaşlar suda kolayca çözünebilen arazilerdi. Bundan dolayı şekilsiz arazi yapıları söz konusuydu. Yani insanın yaşaması, yerleşmesi için arkadaşlar uygun olmayan bir ortamdı. Yine yerleşmeyi etkileyen bir doğal faktör de arkadaşlar doğal afetlerdir.
Heyelandır, depremdir, volkanizmadır, tsunami gibi doğal afetler insanların yerleşmesini sınırlandıran faktörler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. İşte yerleşmeyi sınırlandıran bu faktörler arkadaşlar ana ökümen faktörler adını veriyoruz. Yerleşmeyi sınırlandırıyor. Yerleşilmeyen alanlar olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar bu ana ökümen alanlar. Düşük sıcaklığın bulunduğu alanlar, şiddetli kuraklığın bulunduğu alanlar, yer şekillerinin engebeli olduğu alanlar, gür bitki örtüsünün bulunduğu alanlar, bataklıklar arkadaşlar, deniz ve okyanuslar yerleşmeyi sınırlandıran faktörler olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, dünyadaki ilk yerleşme alanlarına ve medeniyetlerine baktığımızda arkadaşlar, dünyadaki ilk yerleşmeler akarsular çevresinde, verimli tarım arazileri çevresinde, ılıman iklim koşullarının görüldüğü alanlarda kurulmuştur. Bunlar yerleşmeye uygun alanlardır arkadaşlar. Bu yerleşmeye uygun alanlara ise ökümen alanlar diyoruz. Yerleşmeyi sınırlandıran faktörlere ise anökümen alanlar diyoruz. Evet, dünyadaki ilk yerleşim örneklerine baktığımızda akarsu çevresinde, verimli tarım arazileri çevresinde, ılıman iklim koşullarının görüldüğü alanlarda olduğunu görürüz arkadaşlar. Bu alanlar insanların yaşamı için uygun ortamlardır sevgili gençler. Evet, dünya haritasında da bakacak olursak arkadaşlar dünyadaki ilk uygarlıklara Mısır uygarlığı, Mezopotamya uygarlığı, Hint uygarlığı, Çin uygarlığı, Aztek, Maya, İnka uygarlığı olduğunu, Hint uygarlığı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Özellikle orta kuşakta kurulduğunu ve su kaynaklarına yakın tarım alanlarının bol olduğu alanlarda kurulduğunu söyleyebiliriz. Çin uygarlığı arkadaşlar Gökırmak ve Sarıırmak nehirleri civarında kurulmuştur. Su kaynaklarına yakın kurulduğunu söyleyebilirim. Hint uygarlığı arkadaşlar Ganj Nehri ile Indus Nehri civarında kurulmuştur. Yani yine su kaynağına yakınlık söz konusudur arkadaşlar. Mezopotamya uygarlığı Fırat ve Dicle nehirleri civarında kurulmuştur. Yine kurulmasında arkadaşlar su kaynaklarına yakınlık, tarım alanları etkili olduğunu söyleyebilirim. Mısır uygarlığı arkadaşlar Nil Nehri civarında kurulmuştur. Yine kurulmasında su kaynağının önemli bir etkisi bulunmaktadır. Aztek ve Maya medeniyetleri arkadaşlar Orta Amerika, Meksika'da kurulan medeniyetlerdir. Yine İnka medeniyeti arkadaşlar Ant Dağları eteklerinde kurulmuştur. Neden dağlık bir alanda kuruldu derseniz arkadaşlar, özellikle çok fazla nem bulunduğundan dolayı arkadaşlar İnkalar özellikle yüksek alanlara ne yapmışlardır? Yönelmişlerdir. Bundan dolayı İnka medeniyeti arkadaşlar dağlık alanda, yüksek engebeli alanda kurulduğunu söyleyebiliriz. Ama genel olarak baktığımızda ilk uygarlık ve medeniyetler arkadaşlar özellikle su kaynaklarına yakın verimli tarım sahalarının bulunduğu alanlarda kurulduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, bugün dersimizde yerleşmeyi etkileyen faktörlere ve ilk yerleşme alanlarına baktık arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.